Salih Tuna, başka çare yok. İsrail'de Filistinli esirlere tecavüz etmek için kitlesel protestolar düzenleyen Yahudilerin hapishane duvarlarından birini yıktıklarına dair sosyal medyada çıkan haberleri okuduğumda bu kadar da olmaz, asparagastır demedim. Çünkü İsrail terör devletinde artık olmaz diye bir şey yok. Askerine bakıyorsunuz, Gazze'de öldürecek çocuk bulamayınca morali bozuluyor. Kadın bakanına Gila Gamliel'e bakıyorsunuz, soykırımcı olmakla övünen Ben Gvir'den farkı yok. Batı Şeria'yı da Gazze gibi yaşanmaz yapacağız diyor. İsrail'in yedi Ekim'den bugüne Gazze'de yaptıklarına bakıyorsunuz, yirmi bini aşkın çocuk, üç yüz gazeteci, altmış bini aşkın masum sivil katledildi. Öyle bir terör devleti ki öz yurtlarında mülteci konumuna düşürdükleri Filistinlileri sığındıkları çadırlarda canlı canlı yakmaktan fırsat bulduğunda Lübnan'a, Suriye'ye, İran'a, Katar'a saldırıyor. İşin garibi bütün bunları yapmayı da kendine hak görüyor. İşte bu devletin elinde nükleer silahlar var. Soru şudur: İsrail'in zorda kaldığında, mesela Türkiye gibi bir ülkeyle sıcak çatışmaya girdiğinde nükleer silahlara başvurmayacağını kim garanti edebilir? Belki Fatih Altaylı gibiler garanti edebilir. Hani İsrail tüm Orta Doğu'dan daha demokratik bir ülkedir. İsrail hukukun egemen olduğu, halkının da aydın olduğu bir yerdir diye şavullamıştı ya, o bakımdan diyorum. Şaka bir yana da gerçek şu ki İsrail'in nükleer silah kullanmasına ne dünya kamuoyu tepkisi, ne Birleşmiş Milletler kararı, ne de Uluslararası Ceza Mahkemesi engel olabilir. Zaten bunların hiçbirini zerre miskali iplemediklerini Gazze örneğinde gördük. Hayır, İsrail'in nükleer silaha başvurma ihtimali asla faraza değildir. Bakınız bin dokuz yüz yetmiş üç savaşında Mısır ve Suriye'ye karşı zor duruma düştüklerinde nükleer başlıkları hazırlayıp Washington'a destek gelmezse nükleer seçeneği devreye sokacağız mesajı vermişlerdi. Amerika Operation Nickel Grass adıyla dev bir hava köprüsü kurarak İsrail'in yenilgisine engel olmuştu. Demem o ki dehşet dengesi şarttır. Yani madem İsrail'in nükleer silahı var, bölge güvenliği için Türkiye'nin, İran'ın ve hatta Mısır'ın da aynı caydırıcılığa sahip olması lazım gelir. Sakın ola nüfuz casuslarının ağzına bakıp da İncirlik'te nükleer silahlar var ya işte, onlar aynı zamanda bizim lakırdılarına kanmayın. Mevzu bahis İsrail olduğunda Amerika üsleri bizim için değil, bize karşı çalışır. Bakınız, bin dokuz yüz altmışta Sovyetler Birliği bir Amerikan U iki casus uçağını düşürdü. O uçak Adana İncirlik'ten havalanmıştı. Bizimkilerin haberi var mıydı? Hayır. Daha önce de bin dokuz yüz elli sekizde Amerikan deniz piyadeleri Lübnan'a çıkarma yapmak için İncirlik ve Balıkesir hava üslerini kullanmıştı.
Bize haber verildi mi peki? Ne yazık ki hayır. Hele ki bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı sırasındaki halimiz tam ibretlikti. İncirlik'ten kalkan çekiç güç uçakları Irak'ta bomba yağdırırken Demirel, çekiç güç bostan korkuluğu değil, müsaade ettiğiniz yerde neticelerine katlanırsınız demişti. Müsaade eden kimdi peki? Biz miydik? Hayır. Ertesi gün iş işten geçtikten sonra izin aldık diye bilgi notu ulaştırdılar. Binlerce asker Irak'a çoktan indikten sonra. Uzun lafın kısası, İsrail'in nükleer silahına karşı caydırıcı olmak için nükleer güç olmak bir mecburiyettir. Salih Tuna, Sabah. Salih Tuna, yolun sonu görünüyor. Sağ olsun dostumuz Bülent Korman sayesinde Amerika Gizli Servisi'nin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu öncesinde büyük bir şebeke yakaladığına muttali oldum. Söz konusu şebekede yüz bin sim kart ve üç yüz sunucu varmış. Nereden bakarsanız bakın acil çağrı hatlarını bile bir anda kilitleyebilecek bir düzeneye işaret ediyor. Sakın ola New York'un derdi seni mi gerdi demeyin. Dikkat buyurun, naçizane yazımızın başlangıcında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu öncesi ifadesi var. Şebekenin elindeki bu imkanı liderlerin güvenliğini zayıflatmak için kullanmayacağının garantisi var mı? Öyle bir kaos oluşturabilirlerdi ki ne kimin tehdit ettiği anlaşılırdı ne de kimse aradığına ulaşabilirdi. Hülasa korkunç bir bilgi kirliliğiyle kontrolü ele geçirmek, paniği yönetmek işten bile değildi. Şimdi soralım, bu çapta bir operasyonu kim gerçekleştirebilir? Ergen hacker tayfası değil herhalde. Bu iş her şeyden önce zeka, disiplin, para ve cesaret ister. En önemlisi de iz bırakmayan, örtbas edilebilen casusluk ağına ve yöntemlerine ihtiyaç vardır. Washington'daki Avrupa Politika Analizi Merkezi'nde siber güvenlik araştırmacısı olan James A. Lewis de böylesine sofistike bir işi çok az sayıda ülkenin gerçekleştirebileceğini, bunların arasında Rusya, Çin ve İsrail'in bulunduğunu ifade etti. Sakın kafanız karışmasın. Hazret doğrudan İsrail dememek için Çin ve Rusya'yı araçsallaştırmıştır. New York'ta yakalanan bu şebekenin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu öncesinde ortaya çıkması tesadüf olabilir mi? Dünya liderleri toplanırken istersek acil hattınızı bile keseriz mesajını kim vermek ister? Ayrıca Mossad'ın bu konularda ne kadar mahir ve pervasız olduğu herkesin malumu. Bir gün belgeler çalar, ertesi gün nükleer madde kaçırır, başka bir gün egemen bir ülkede suikastlar düzenler. Evet, pervasız dedim çünkü C I A'nin bile rahatsız olacağı işleri yapmayı artık umursamayacak aşamaya geldiler.
Zaten bu nedenle geçen yıl bir C I A analisti İsrail'in İran'a yönelik saldırı planlarını ifşa etmişti. Belgeler sosyal medyaya düşünce saldırı ertelenmiş, Washington'ın tepkisi de açık olmuştu. Bizim sırtımızdan oyun oynamayın. Her zaman böyle değil tabii. Çoğu kez Washington, İsrail'in arzularına amade. Fakat nereye kadar? Amerikan kamuoyu hiç olmadığı kadar İsrail'i fark etmeye başladı. Bu da yolun sonu görünüyor anlamına gelir. Tevekkeli denilmemiş, karanlığın en koyu olduğu an, aydınlığın en yakın olduğu zamandır. Salih Tuna, Sabah. Salih Tuna, Hortlak Kafa. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Gazze'de soykırım dursun, daha fazla çocuk katledilmesin diye oylamaya sunulan derhal ve kalıcı ateşkes tasarısı malumunuz reddedildi. Hem de B M G K'nın on beş üyesinden on dördü söz konusu tasarıya lehte oy verdiği halde. Nasıl mı oldu? Amerika'nın vetosuyla. Böylece İsrail Gazze'de masum sivilleri çadırlarıyla birlikte canlı canlı yakmaya, çocukları açlıktan öldürmeye devam etsin demiş oldu. İşte biz bu Amerika'nın müttefikiyiz. Yani İsrail'in kapatması Amerika'nın. Kapatması dediğim, hani F B I direktörü Kash Patel'a bir gazeteci Amerikan halkı bilmek istiyor İsrail'in o nokta noktası olmak nasıl bir his diye sormuştu ya, o anlamda. İsraillilerin Gazze için ganimetleri Amerika ile paylaşacağız demesine bakacak olursak dünyanın en pahalı kapatması Amerika. Anlaşılan o ki Amerika her alanda dünya lideri. Bu arada İsrail'in Haaretz gazetesinin yazdığına göre Gazze işgali dolayımında İsrailli bakanlar arasında şimdiden emlak pazarlıkları başlamış. Avrupa'da birçok ülke de Filistin devletini tanıyacaklarını söylüyor. Ortada Filistin ve Filistinli kalmadıktan sonra galiba. Gel de bu çağdan etinle kemiğinle tiksinme. İsrail Gazze'deki soykırımla yetinmeyip bölgedeki egemen devletlere saldırıyor. Suriye, Lübnan, İran, Yemen, Katar, daha nereye kadar bilemiyoruz. Bizim bildiğimiz İsrail'in Doha'daki Hamas heyetine saldırısı uluslararası hukuksuzluğu bambaşka bir boyuta taşıdı. O kadar ki Suudi Arabistan bile kendini güvende hissetmiyor artık. Baksanıza, Suudi Arabistan Pakistan'la sana saldırı bana da saldırıdır minvalinde NATO'nun beşinci maddesini andıran güvenlik anlaşması yaptı. Peki biz ne yapacağız? İsrail hem Güney Kıbrıs Rum yönetimine hava savunma sistemi yerleştirdi, hem de Suriye üzerinden terörsüz Türkiye hedefimizi akamete uğratmak için Matine Suare bozgunculuk yapıyor. Tablo ortada. Türkiye hiç olmadığı kadar beka tehlikesiyle baş başa. İşte tam bu noktada siyasi tarihi boyunca Rusya ve Çin karşıtı bir çizgide duran M H P lideri Bahçeli çıkıyor ve diyor ki, Amerika-İsrail koalisyonuna karşı Türkiye-Rusya-Çin ittifakı kuralım.
Takdir edersiniz ki çok radikal, çok oyun bozan ve çok ilerici bir çıkış bu. Şimdi sormanın tam vaktidir. Düne kadar faşist tesmiye ettikleri Bahçeli, Rusya ve Çin'le ittifak kurmaktan dem vururken, Sosyalist Enternasyonel toplantılarında arz-ı endam eden ana muhalefet partisi lideri ne yapıyor? Ne yapacak? Türkiye'yi İngiltere'ye şikayet ediyor. Bir muhalif güruh da A K P sonrası yapılacaklar listesi açıklıyor. İmam hatipler kapatılsın, türban yasaklansın, sokakta dini simge taşıyanlara, ki hatırlayalım başörtüsünü dini simge telakki etmişlerdi, ceza verilsin ila ahir. İşin garibi memlekette ne kadar mine G kırık kanat varsa bu garabet paketini alkışlıyor. Tamam, o kafa hiç değişmiyor anladık. Bari memleket beka tehlikesi içindeyken kendilerine mukayyet olsalardı. Bu ne menem gericiliktir ki netameli günlerde bile hortlayabiliyor. Salih Tuna, Sabah.